Selam. Save'lemeye geldik de kız bizi bir yere götürüyor. Buna buna bir bak dedi. Yüzümüze de kapatmasaydı kapıyı iyiydi yani. Bir bakalım bakalım neymiş.
Where are you taking me?
Nereye götürüyorsun beni ya?
You don't talk much.
Pek konuş konuşmuyorsun pek. Konuşan bir tipe benzemiyorsun. Burası da sorgu odası gibi burası. O arşive götürüyor.
Detective Castellanos?
Efendim?
Do you have a key like this?
Evet, az önce bulduk. Ha?
That key will allow you to open this door.
Evet. Hmm. E, bunları açınca ne olacak? Morg değil mi?
The contents are yours.
İçerideki.
Please, come back whenever you need to.
Hmm, anahtarla açıyoruz ve içinden çıkanlar bizim oluyormuş. E, hangisini açacağız? Şöyle şunu, şunu açıyorum. Hmm. Bonuslar veriyor. Flash. Flash'tan dolu ki zaten boşa gitti. Anahtar bulduğumuzda bunlardan birini açacağız. Anladım. Okey, teşekkür ederiz. Bize burayı gösterdiğin için. Peki burada neler var? İnceleyecek bir şey yok. Heh, burası var. Aa evet. Buraya da haritanın parçalarını. Ee, aa, şey. Bizim map fragments. Evet burada. Bunların hepsini tamamlayınca bu harita tamamlanacak o zaman. Okey. Burada başka bir şey yok. Şimdi save'leyebiliyor muyum? Evet. Tamam, burada save'ledik. Geri gidelim.
We must be going.
Tamam, hadi devam edelim o zaman. Baltayı al. Hadi bakalım, devam ediyoruz şimdi yoldan işte. Burada artık Abi neler oluyor? Kadın yanarak çıktı geldi oradan. El bombası. Güzel. Ee, buradan yanarak çıktı geldi. Yine bir hikaye mi öğreneceğiz burada? Kır bakalım. Şişe. Tam elimizde balta var. Şişeye gerek yok. Burada kibrit. Tamam, inventörümüz dolu. Şu kapı açmaları da nasıl stresli yani. sekiz saatte açıyor kapıyı. Tamam, devam edelim bakalım. Şu korkulukların oradan nereye gideceğiz? Oradan mı gidelim, oradan mı? Arkadan dolaşıyorum. Cesetler asılı her yerde. Bu kadar hızlı gitme diyor doktor. Doktor, oho seni bekleyecek olursa. Abi şu nedir? Bu nasıl bir korkuluk ya? Lanet olsun. Burada kapalı bir kapı var. Buradan geri dönüyorum. Geri dönüyorum.
No time for fooling around.
Ah buyur. Ne oluyor?
What's wrong with this kid?
Ne oluyor? Bu çocuğun ne sıkıntısı var dedi. Bakalım. İçeri girdi. Doktor koş bakayım, çocukla ilgili bir sıkıntı var. Hemen arkasından giriyoruz. Dedektif Castellano olarak. Yanan bir şömine var. Hemen şeyimizi toplayalım. Tam alamıyoruz, dolu. Yani mermi bolluğu yaşıyoruz bu sefer de. Böyle mermi bolluğu yaşatıyor, yaşatıyor, yaşatıyor. Ondan sonra bir bölümde hiçbir mermi yetmiyor. Demek ki mermi kapasitemizi artırırsak karlı duruma geçebiliriz. Bu nereye bakıyor? Arka bahçeye bakıyor. Evet, aşağı.
He's gone down there.
Tamam, biz de iniyoruz hemen. O indiyse biz de iniyoruz. Şimdi çocuğu kurtarma peşindeyiz. Nasıl da aşağıya iniyor. Neler oluyor burada? Getir o çocuğu buraya bakayım. Buradan sola gidiyor. Orada bir kapı daha var. Şurayı bir kontrol edelim. Bu silah, silah kutusuydu, evet bu. Ne çıkıyor? Ah, mermi.
Harpun bir kapasitemiz var. O da dolu zaten. Bu mermiyi de alamadan es geçiyoruz. Heh, şeyi bıraktı oraya ya. Baltayı bıraktın mı? Baltayı al. Balta tek vuruşta indiriyor kafaları. Oğlan nereye gittin? Dışarıya bakalım. Dışarısı kırmızı abi. Bu kırmızı lamba mı? Ne bu ya? Bir oda var orada. Geçebiliyor muyuz buradan? Geçemiyoruz. Tamam, o da kapıdan girelim yani. Pencereden girilmez odaya çünkü kapıdan girilir değil mi?
We must find my patient, Leslie.
Leslie. Leslie'yi bulman gerek diyor. Yani biz buraya sanki keyfimizden geldik. Tamam. Leslie'yi bulacağız. Leslie'yi bulacağız. Ama nerede bulacağız?
Help me.
Leslie!
Leslie.
Help me.
Heh.
Oh, thank heavens. Doctor Jimenez is here.
Tamam, sakin ol.
Settle down.
Wait, Doc. I think something's coming.
Hı.
Something here.
Settle down.
Ne geliyor abi?
Something scary.
Be still.
No. No.
Abi bu vıcık vıcık ses de.
There's nothing to be afraid of.
Ya abi bu ne? Nerede bu adam? Böyle bir şey mi olur ya? Geçir baltayı.
No, stay right here.
Görünmüyordu. Aa.
Is it over? Are you still out there?
Evet bitti de. Adam görünmez adam.
This place is a death trap. Is there anywhere safe at all?
Evet.
I think that's unlikely.
Hadi çıkar bakalım da adamlar görünmüyor bu arada.
Can't get out. Can't get out.
We must be going this way.
Tamam geleceğim bir dakika.
Can't get away. Can't get away.
Görünmeyen zombiler. Hadi bakalım başka nelerle karşılaşacağız acaba?
The stairs are gone.
We must be collectively losing our minds.
Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds.
Geldi.
Oh, God. No.
Geldi gri cübbeli.
Ruvik. It is you.
Ah, Ruvik buymuş demek ki.
Leslie.
Who the hell are you?
No! Don't follow!
Takip etme diyor. E, tabii ki bize tek seçenek.
What the?
Ortam değişiyor bu. O, Allah Allah.
Doctor? Leslie?
Evet. Ruvik'i takip ettik.
Fuck.
Hapı yuttuk. Her şey bulanık. Kapıdan geçince ışınlanıyor. Ha, bu tarafa yine tekrar aynı yere ışınlandı. Kan o. Yine geldik oraya. Hayda.
What is going on here?
Hastaneye geri döndük. Hastaneye geri geldik. Nereden çıkacağız? Şurada bir merdiven var. Buradan bir çıkış var. Neyse, şişmanı öldürdük en azından. O yoktur herhalde artık. Şişman. Ulan şuraya vur. Tamam mermi. Onu çekmeseydik keşke. Geldi, canlanacak şimdi o. Ceset getiriyor oradan ya. Bizim şişman bunu kullanıyormuş demek ki. Kapı. Dur, düşme oradan, düşme. Merdiven yine yukarı çıkıyor. Orada bir yanıcı madde var. Şu şey mermisi mi? Aa, bomba var. Wow, şok mermisi. Buna dokunanlar hareketsiz kalıyorlar. Tamam. Şu bombayı bir etkisiz hale getirelim. Son anda. O merdivenden çıkabiliriz. Neden aynı yere gelecek? Burası kapalı zaten. Zıpla oradan, zıpla. Neyse, diğer taraftan çıkacağız ama zıplama tuşu yok ki bu oyunda.
Burada yanıcı madde var. Ben ona bastığımda sıkıntıya girmeyelim. Evet, maddeyi getirdi. Tekmele diyor. Nereye tekmeleyeyim bunu? Ya köşeye sıkıştı ya bu salak şey. Hayatımda bu kadar saçma bir şey görmedim. Zaten köşeye düştü. Ha, burada da var. İyi, tamam. Bu burada kalsın. Bomba. Bu ne? Tuzak. Tuzak öbür tarafa bağlı. Ha, buradan yapabiliyorum, tamam. Oraya ceset attı. Cesetler düşüyor orada. Mermim dolu. Burada bir bomba var. Buradan tuzaklar yağıyor ona basınca. Burada bir sıkıntı olacak. Birazdan da. Bakalım neler olacak. Bomba var. Çık bakalım buraya. Sessizce yaklaşalım bombaya. Buradan etkisiz hale getirebiliyorum. Güzel. Hazır mıyız? Her an bir şey olabilir. O elektrik sesi neydi? Elektrik sesi neydi?
Yedek parçaları alalım. Burada da bir tuzak var. Onu da etkisiz hale getireyim. Her etkisiz hale getirdiğimiz tuzak yedek parça demek. Tamam, onlarla mermi yapıyoruz. Orada çektiğimiz kol var. Oradan yukarı çıkıyor. Şu kapıya bir gidelim bakalım. Neler oluyor? Yine bir şeyler oluyor. Evet, Ruvik burada. Of, yine o onlar. Yine bir şey yaratılacak oradan. Ne yapmıştık? Burada tuzak vardı. Oraya çıkacağım. Bu tuzağı çalıştıracağım. Nasıl ama? Nasıl ama? Ama yeter artık yani. Hmm, tabancayla da çalıştırıyoruz tuzağı. Güzel oldu o zaman. Bir tane kaldı. Evet. Yapma ya. Doldur mermiyi, doldur. Evet. Bir bu kaldı. O da gitti. Bir tane boşa sıktım. Oh! En, en azından ölmeden atlattık burayı. Mermi vardı. Mermilere güvendim vallahi. Bol bol harcadım. Bu cesetlerde bir kıpraşma sıkıntısı geldi bu cesetlere. Neyse, tuzağı verimli kullandık. Şuradaki Agony Crossbow mermisini de gördüm. Onu aldık. Şurada da bir mermi var. O doldu. Tamam. Yukarı çıkalım ve kapıdan devam edelim. Oh be. Oh. Güzel atlattık ama tuzağı kullanmamız işimize yaradı. O tuzağı iyi ki önceden fark etmişiz. Üstümüz başımız kan oldu ya, lanet olsun ya. Bakalım bu kapının arkasında ne var?
Tamam, ilerlemeden önce silah mermilerini bir doldurayım. Flash var da bunda bir sürü mermi vardı. Patlayıcı kalmamış mı? Yapalım. Yaptık. Elektrik. Kullandık bunu. Bunu yapabiliyoruz. Bir tane dursun. Flashbolt var zaten. Tamam. Şimdi patlayıcımız hazır. Elektrik flash da var. Tamam. Devam ediyoruz. Daha fazla kombat olmasın. Hadi bakalım. Abi duvarlardan kan akıyor ya. Bir kapı var. İleride bir ceset. Kapı. Kapı kilitli. Mermiler. Evet. Yenileyelim. Şimdi bu Ruvik olayını bir açıklık getirmeye çalışıyoruz da. Al bakalım. Geliyor. Patlayıcı. Abi bu ne ya? Ben nereye kaçacağım buradan ya? Böyle bir şey olur mu? Of of. Of. Kafayı parçaladı. Bu mu yani olay? <laughs> Şimdi oha, saçmalığa bak. Olay bu muydu yani? Onu öldürmemiz mi gerekiyor? Allah Allah, çok garip ya. Oyunun mantığı çok garip. Çok garip yani, oyunun mantığını çözemedim ben. Neyse, denemeden önce bu kaydı bitireceğim artık. Sıradaki bölümde bu boss'la, boss mu artık neyse yani, dövüşürüz bakalım. Tamam. Görüşmek üzere.